Bazı bazı geceler, kırgın çiçeklerin ölü duruşları, sönmeye meyil etmiş yıldızların boyun bükmüş efildeyen mumları ve ışıltısını yitirmiş gözler. Gri, kara, kömür yanmış özler. Çepeçevre sarılmış takma kirpikler. Konuşur, susar, mırıldanarak dönüp dolaşıp yamacımda durur. Aça, kapata, yaklaşa, uzaklaşa, yüzüme gri bir boşluğa düşer. Sonra ne görüyorsa yüzümde ağlar. Martılar dolaşır mavi gözlerin limanında. Sonra damlaya, dola, taşa bir bir kanatlanır. Bazı bazı yansımasına cilveleşe oynaşa pike yapar. Bazı bazı da küçük bir gülümseme bırakır. Soğuk, gri, sırlı yüzüme. Bir pudra pembesi al yanaklarına dokunur. Bir fırça saçlarında nakaratlı dans eder. Bir beyaz bluz düğmesine ilik açar. Bir bahar geceden günleri çıkınla doldurur. Ben bile martılara hoşça kal derim. Bazı bazı geceler de pılısını pırtısını toplar. Allı morlu gelinleri bohçalar. Kelebek gibi güneşli çırpınışlar bırakırlar. Gece miydi yansıyan, güneş miydi anımsayan? Hepsi, hepsi aynamın gri boşluğu.